Deadpool. Hop.
Hulk. Hop Spider olmadı. Hop Deadpool. Yine olmadı. Neden olmuyor ya? Niye değişmiyorum ben? Okay, good job. Yeah, great. Okay, let's shoot. Keep shooting. Wow, so beautiful. Ya Spider bu kadar güçlü olduğuna inanamıyorum doğrusu. Bileğimi yerden kaldıramıyorum.
Oy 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 oy.
Ne oldu ya? Spider-Man Deadpool'a dönüştü. Şşş. Ay. Ay ay aman Allah'ım, ne oluyor ya? Bu alta nasıl geçtim ben?
Al.
Hı? Hı. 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 1 3 Deadpool, en üstte kimin eli var?
2 4.
Koca oğlan.
Bilemedin. İğne mi, iplik mi?
İğne lo.
O zaman al sana iğne, al sana iğne.
Uy, durun yapmayın lo.
Deadpool. Al.
Wow. Bakayım.
Al sen de şeker kazandın. Baby shark tırırı tırı, baby shark tırırı tırı, baby shark. Baby shark tırırı tırı, baby shark tırırı tırı, baby shark. Aa, yere düştüm. Küçücük boyunla nasıl kazanıyorsun anlamıyorum. Bu robotun hangi kısmı?
Tabii ki de ateşleme sistemi.
Ay, nereye gitti ya bu?
Vay, Spider kayboldu ya.
Gözlerime inanamıyorum. Bir de sen de deneyelim. Hop.
Hulk, bana kaydırak yapar mısın?
Bu masadan sana bir kaydırak yapayım. Gel otur. Evet Spider, hazırsan.
Yeah. Oy, çok güzel, ben de koyacağım. Oy koca oğlan, çok teşekkür ederim sana.
Yellow, blue, red, green.
Deadpool win.
Subscribe, subscribe,
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Oy bu.
Al panduf.
Panduf mu? Oy bu ne lo? Adama muz veriyorsun, bana gelince panduf. Panduf ne işe yarar ya? İstemiyorum, istemiyorum. Alın, küstüm.
Deadpool, J ile şehir.
Çok zor bir soru, bilemeyeceğim. Oy.
Spider-Man, K ile şehir. Deadpool, Z ile şehir.
Tabii ki de zürafa. Oy, yine yanlış.
Spider-Man gönder.
İşte turuncu da durdu. Şimdi bakalım Spider-Man ne kazandı? Milka, süper bir çikolata.
Yeah!
Ya Spider-Man, senle bir gün yüzmeye gitsek nasıl olur?
Bence de iyi olur yani.
Sen yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman senle bir gün yüzmeye gidelim. Nereye gittin ya? Şimdi değil, daha sonra gidecektik. Çocuk nereye gitti ya?
Red, blue, yellow,
Sırayla basket atıyoruz. Başla Spider. Hop, bir de bir.
Deadpool geldi, hoş geldi. Hop, anda basket atmışım.
Hulk. Ez ve geç. Hop hop. Ben de basket atmışım. Spider-Man, hangisini istiyorsun?
Son.
Oh my god, güzel seçim. Mavi balon kazandın. Hangisi Deadpool?
Bu.
Senin hediyen de işte bu.
Uy, koca oğlan bu nedir?
blue, yellow, red, green,
Very beautiful Spider-Man.
Hoppa yakaladım.
Ben de geri aldım. Benim balonum.
Hayır, o benim.
Ya ver şu balonu.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Spider yaptı.
Spider mı? Yakala şunu. Ay, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Bak şimdi Deadpool, bununla ne yapacağım?
Uy, bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Gerçekten eğlenceli bir şey olacak.
Lu, ne yapıyorsun? Uy, uy, dokunma lu.
1, 2, 3. İşte Deadpool'un donu.
Uy, sabah ben bu donu giymiştim. Lu, gerçekten bu benim donum. Uy, çok pis. Uy, uy, ağzımın suyu aktı.
Şşş. Aa, nereye gitti ya? Aa, bu da kayboldu. Neyse, şu büyük şekere de bir bakın. Oh my god, big sugar. <laughs> I like big sugar. <laughs> Bak şimdi Deadpool, bununla ne yapacağım?
Uy, bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Gerçekten eğlenceli bir şey olacak.
Lu, ne yapıyorsun? Uy, uy, dokunma lu.
1, 2, 3. İşte Deadpool'un donu.
Uy, sabah ben bu donu giymiştim. Lu, gerçekten bu benim donum. Uy, çok pis.
Hangisi?
Bu.
Hangisi? Hangisi? Alın.
İlk önce ben patlatacağım.
Spider.
Spider-Man, ilk atış senin. Onu devirmeni istiyorum. Hadi bakalım. 1, 2, başla. Oley Spider-Man, çok iyisin. Sen de yapabilirsin değil mi?
Tabii ki lo.
1, 2, 3 başla.
Hop. Oy, hayatımda gördüğüm en kötü atış.
Sarı. Hadi.
Olmadı ya.
Olsun, ikinci hakkı var. Kırmızı.
Aa, yine olmadı. Oy, yine vuramazsan çok gülerim ha.
Bravo. Harika. Sağ mı sol mu?
Bu.
Bir sürü küçük ev kazandın.
Vay. Küçük evler kazandım. Artık oyun oynayabilirim. Harika.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bu.
Gel bakalım küçük fare, ağzında 5 kuruş çıktı.
1, 2, 3 hop. Olmadı deadpool.
Olmadı ya. Oy, spoiler. Al bakalım, sıra sende.
Of, gerçekten durdu. Çikolatayı al, al bu da balık kraker.
Aha, bu da Ruffles lo. Al hepsini sen kazandın ha. Bize hiçbir şey bırakmadın. Oy.
Wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man, wonderful Spider-Man.
Hangimizin villası daha güzel?
Benimki.
Hayır, benimki.
Hayır benimki.
Ben geldim. Sizce böyle nasılım?
Oy, vallahi çok korkunç. Spoiler. Kaçıyoruz, kaç. Hangimizin villası daha güzel?
Benimki.
Hayır, benimki.
Hayır benimki.
Ben geldim. Sizce böyle nasılım?
Oy, vallahi çok korkunç. Spoiler. Kaçıyoruz, kaç.